Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde if yapılarını göreceğiz. If Türkçe karşılığı eğer demektir. Yani eğer şu şu şartlar sağlanırsa şunları gerçekleştir dediğimiz yapılardır. Programımızı yazmaya başlayalım arkadaşlar. Diğer derslerde belirttiğim gibi ilk olarak include diyerek küçüktür büyüktür işaretleri arasına stdio yani standart giriş çıkış adı ya file'ımızı yazıyorduk daha sonra include bunu yazma mecburiyetimiz yok arkadaşlar fakat e, bu yani şu anki yazdığımı kon bunu sadece programımızı çalıştırdığımızda pencerenin e, ekranda kalması için yani getchar fonksiyonunu kullanmak için yazıyorduk. Yani yazmasak da yine programımız aynı şekilde çalışacaktır. int main diyerek programımıza başlıyorduk. Daha sonra süslü parantezler arasına return sıfırla da programımızı sonlandırıyorduk. Yani arkadaşlar bu bizim temel yapımız. Yani her programda bunu kullanacağız artık. Getchar'la da yazmış olduğumuz fonksiyonun pardon programımızın ekranda kalmasını yani bizden bir tuş beklemesini istiyorduk. Evet şimdi if yapılarını görelim arkadaşlar. int diyelim. Herhangi bir değişken tanımlayalım. a diye bir değişken tanımlayalım. Daha sonra print diyelim. Bir sayı giriniz diyelim. Ve bu sayının pozitif mi negatif mi olduğunu ekrana basan programımızı yazalım. Bir sayı giriniz diyelim. Sayı girdikten sonra hatırlayacağınız gibi arkadaşlar scanf de bu sayıyı değişkenimize atıyorduk. Bunu nasıl yapıyorduk peki? Çift tırnak içine yüzde d yani desimal ondalık sayı diyorduk. Daha sonra virgül adres operatörümüzü yazıyorduk ve hangi artık değişkeni kullandıysak, hangi değişkeni atayacaksak onu yazıyorduk. Ve programlarımızı, komutlarımızın hepsini noktalı virgülle sonlandırıyorduk. Şimdi scanf ile yazmış olduğumuz değeri a'ya atamış olduk. Ve bu a'nın sıfırdan büyük mü olup olmadığını kontrol edelim. If diyelim. Parantez içinde yine a büyüktür sıfırsa yani bu şart sağlanırsa bir sonraki komutu yap. Yani printf yine parant çift tırnak içinde a bir pozitif sayıdır diyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi yazmış olduğumuz program kısaca özetleyecek olursak ilk olarak a değişkenimizi atadık. Daha sonra printf e, fonksiyonuyla kullanıcıya bir sayı giriniz ifadesini bastırdık. Eğer daha sonra scanf ile bu değeri a'ya atamış olduk ve e, şuna dikkat edin arkadaşlar özellikle programcılara yeni başlayan arkadaşlar e, ifadelerin nasıl yazıldığına dikkat edin çünkü bunlardan herhangi bir tanesini unutursanız mesela burada virgülü ya da bu e, adres operatörünü unutursanız programınız hata verecektir. Onun için dikkat edilmesi gereken hususlar bunlar. Daha sonra if a büyüktür 0 dedik. Printf ile eğer a büyükse 0'dan a pozitif bir sayıdır dedik. Burada arkadaşlar eğer bu şart sağlanırsa if'ten sonra yazılmış olan bu komutumuz geçerli olacaktır ve bunu basacaktır. Eğer bu doğru değilse a negatif bir sayıysa bu if'ten sonra yazılmış olan ilk satırı atlayacaktır. Dolayısıyla bunu yazmayacak ve ekrana hiçbir şey basmayacaktır. Şimdi <laughs> bunu e, run ve compile diyelim arkadaşlar. İlk olarak kaydedelim tabi. C ders 3 diyelim buna. Arkadaşlar burada yanlışlıkla sıfır yerine o harfini yazmışım. Burası sıfır olacaktı. Return sıfır dememiz gerekiyordu. Tekrardan compile ve run diyelim. Evet bir sayı giriniz dedi arkadaşlar. Örneğin 3 sayısını girelim. A1 pozitif sayıdır dedi. Ve herhangi bir tuşa tıkladığımız zaman ekranımız gidecektir. Şimdi tekrar çalışalım programımızı direkt run diyebiliriz run diyelim bu sefer negatif bir sayı diyelim eksi 9 diyelim gördüğünüz gibi ekrana hiçbir şey basmadı çünkü if şartını sağlamadığından dolayı a sıfırdan büyük olmadığından dolayı bu satırı atladı dolayısıyla herhangi bir şey basmadı biz a'yı negatif girdiğimiz değerler içinde şunu yapalım arkadaşlar if diyelim. Yine parantez içinde a küçüktür. Sıfırsa diyelim. Dikkat ettiğiniz gibi arkadaşlar if'ten sonra noktalı virgül koymuyoruz. Fakat yazmış olduğumuz diğer printf ve scanf ya da herhangi bir değişken tanımladığımızda sonuna noktalı virgül koyuyoruz. Printf diyelim arkadaşlar. a sıfırdan küçükse a bir negatif sayıdır ifadesini bastım bu sefer. Miktar virgülümüzü koyalım. Burada ne yapacak arkadaşlar? Yine aynı şekilde if komutuna gelecek. Eğer a sıfırdan büyükse bir sonraki komutu yapacak. a bir pozitif sayıdır diyecek. Eğer a sıfırdan küçükse bu sefer <laughs> buraya gelecek. Bu şartı kontrol edecek. Eğer a sıfırdan küçükse a bir negatif sayıdır ifadesini basacak. Eğer a sıfırdan da küçük değilse a sıfırsa hiçbir değer basmayacak. Fakat a sıfır bir pozitif değer kabul edildiğinden dolayı biz buraya büyük eşittir diyelim. Yani A0 a sıfıra eşit ya da büyükse bu ifadeye bassın. Eğer a sıfırdan küçükse bu ifadeye bassın. Bir sonraki dersimizde iki tane if yazmak yerine if else yani eğer böyleyse bunu bas, değilse bunu bas şeklindeki ifademizi göreceğiz. Fakat burada başlangıç olarak if yapılarını öğrendiğimizden dolayı yine bu şekilde ifle yazdık arkadaşlar. Şimdi programımızı tekrar compile ve run edelim. Bir sayı giriniz. Bu sefer eksi 5 ile başlayalım. A bir negatif sayıdır dedi. Tekrar enter'a bastığımız zaman ee penceremizi kapatmış olduk. Tekrar run diyelim. <laughs> Pardon. A'ya 4 diyelim. Gördüğünüz gibi A1 pozitif sayıdır ee, ifadesini bastı. Şimdi programımızı değiştirelim arkadaşlar. İki tane sayı girelim. Ve bu iki sayıyı kıyaslayalım. Büyüklük küçüklük açısından. Int A dedik. Ve ikinci bir değişken tanımlayalım. Int B diyelim. İkinci değişkenimizi tanımlamış olalım printf ile yine bir sayı giriniz ya da ilk sayı giriniz diyelim İlk sayıyı giriniz bunu a'ya atasın daha sonra bunu kopyalıyorum arkadaşlar İkinci sayıyı girmek için ikinci sayıyı giriniz diyelim yine aynı şekilde ikinci sayıyı giriniz ifadesini ekrana basacak ve scanf komutumuzla bunu b'ye atayalım bu değeri b'ye atamış olduk ve kıyaslamalar tekrardan yazalım arkadaşlar daha, daha akılda kalıcı olsun printf ile kullanıcıdan değerlerin girilmesini istedik ve scanf ile bunları atadık şimdi if diyelim a büyüktür b'den a b'den büyükse ekrana printf şu şekilde yapalım yüzde d büyüktür. Yüzde D den diyelim. Ve daha sonra A virgül B diyelim. Ve bu ifadeyi açıklayayım arkadaşlar. Yine bu şart sağlandığı zaman if A büyüktür B ise A ve B değerlerini girdik. A ile B'yi kıyaslayacak. Eğer A B'den büyükse bu satır yapacak. Aksi takdirde bu satır atlayacak printf yüzde d dedik. Daha önceki derste dediğim gibi bu d desimali simgeliyor Yani ondalık sayımıza simgeliyor Büyüktür yüzde d'den. Yine aynı şekilde ve ilk girdiğimiz değer arkadaşlar yani virgülden sonra ilk ki, ilk değeri a'yı hmm. bunu atayacak. Daha sonra b'yi de şu yüzde d ifadesini yerine atacak. Mesela a'ya 3 girdiğimizi e, düşünelim. B'ye de 2 girdik bu şartı alacağından dolayı buraya gelecek. Print if'e gelecek. A'nın değeri 3'tü. Şu ifadeye yüzde D yerine 3'ü yazacak. 3 büyüktür. B yerine 2 yazmıştık. B de bu yüzde D'nin yerine gelecek. 2 den diyecek. Yani 3 büyüktür 2 den şeklinde bir ifade olacak. Daha sonra if diyelim. A eşit eşit B'ye ise buna dikkat edilmesi gereken bir nokta var arkadaşlar burada. İki tane eşitlik kullanıyoruz biz burada. Yani bu kıyaslama amaçlı. A'nın B'ye eşit olup olmadığını kıyaslıyor. Eğer bir tane eşitlik koyarsak bu ifade e, A'ya B değerini atamış oluyor. Yani eşitlemiş oluyorsunuz. Burada herhangi bir şart kontrol edilmiş olmuyor. Ve hata yani en fazla hata yapılan konulardan bir tanesi budur if'te. Buna dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. İki tane eşit koyacağız. Yine printf ile printf komutumuzla yüzde d sayısı yüzde d'ye eşittir diyoruz. Yine aynı şekilde a virgül b diyoruz. Burada A ile B'nin sırası önemli değil. çünkü ikisi de eşit işte olacağından dolayı bu yüzde D'lerin yanına gelecek ifadeler aynıdır. Sonra buraya if diyelim arkadaşlar. A küçüktür B'dense bu sefer printf yüzde D sayısı %d den küçüktür diyeceğiz ve nokta bilgimizi koyalım arkadaşlar ve görünümün daha güzel olması için arkadaşlar bir önceki derste ifade ettiğim gibi ters slash n'i koyuyorduk bu bir sonraki satıra geçmesini sağlıyordu. Yani ilk olarak bir ifadeye basacak. Biz değerimiz gireceğiz. Örneğin ilk sayı giriniz. 5 ee, değerini girdiğini düşünelim. İlk sayı giriniz 5. Daha sonra yanına bu ifadeye basacak. Fakat güzel bir görünüm olmayacak. Bundan dolayı biz bunun başına e, ters slash n diyerek bu ifade ikinci satıra yazılmasını sağlayalım. Bunu yazdı. Daha sonra şu ifadelerden herhangi birini basacak. Bunlara da aynı şekilde Ters slash n e ekleyelim çünkü herhangi bir basıldığında <laughs> bir sonraki satıra basılsın. Hepsi yan yana basıldığında güzel bir görünüm olmayacak. Ve compile run diyelim arkadaşlar. İlk sayıya giriniz ilk sayıya 5 diyelim. İkinci sayıya giriniz ikinci sayıya 3 diyelim. 5 büyüktür 3'ten gördüğünüz gibi kıyaslamayı yaptı. Yani şu ifadelerden herhangi birini yazmadı. Çünkü program baştan geldi buraya, bu şartı kontrol etti. Doğru mu? Evet, doğru. O zaman bunu bas. Program bitmedi, program devam ediyor arkadaşlar. Buraya geldi, bunu kontrol etti. A, B'ye eşit mi? <laughs> Hayır, değil. O zaman bu e, iften sonra yazılmış ilk komutu atla ve geldi arkadaşlar, programımız buraya geldi. If A küçüktür B, A küçük A, B'den küçük mü? Hayır, değil. O zaman bunu da atla. Buraya geldi arkadaşlar. YETCHER komutu bizden klavye'de herhangi bir e, tuşa basmamızı bekledi. Tuşa bastıktan sonra programımızı sonlandırdı. Tekrar run yapalım arkadaşlar. İlk sayıyı bu sefer küçük girelim. İkinci sayıyı büyük girelim. Böyle bir şeyle karşılaşma sebebimiz arkadaşlar. E, A ve B değerini atamamış olmamızdandır. Yani printf ile atamamışız. Bu değerler kendisinin daha önceden atanmış olduğu değerler. Yani yüzde de. Şurada şeyi unutmuşuz arkadaşlar. Virgül A virgül B dememiz gerekiyordu. Çünkü bu yüzde desimal olarak e, belirttiğimiz ifadeye herhangi bir şey girmedik. Dolayısıyla e, program kendi daha önceden belirlenmiş değerleri buraya attı. Şimdi programımızı tekrardan compile edelim. Öncelikle şu penceremizi bir tuşa basarak kapatalım ve e, compile run diyelim yine 3 girelim 9 girelim 3 sayısı 9'dan küçüktür ifadesini verdi ve son olarak arkadaşlar e, eşit girelim sayılarımızı 4 girelim 4 girelim 4 sayısı 4'e eşittir şeklinde tabi bu ifade yeş ifadesini biz burada e, bu şekilde yazdığımızdan dolayı gelmektedir. Evet arkadaşlar if konusuna giriş yapmış olduk. Bundan sonraki dersimizde yine if yapıları üzerine çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar kolay gelsin.